Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Laz izliyoruz. Evet, bundan sonra size bro, bro dememi istiyorsanız otuz bir like atın.
Merhaba gençler, bugün Lucky Boss oynuyorum. Bugünkü şans bloğumuz mavi slime.
Hadi bakalım.
TikTok kullanmaya başla, dakikalık araba kirala.
Merhaba kahramanlar. Herkesin bildiği gibi dört kahramanımız kandırılarak bir virüs ve mutasyon deneyine katıldı. Şimdi ise Horizon laboratuvarından kaçmak için düşmanlarına karşı verdikleri bu amansız mücadelede onlara yardımcı olmalıyız. Lobideki etkinlik simgesine tıkla, sonra Yeni Şafak Çatışması Savaşı'nı seç. Sonra laboratuvardan kaçmaya çabalayan dört kahraman merkeze, yani kendi kasabalarına ilerlemeli. Sense bu noktada özgürlüğün kapılarını açacak Yeni Şafak anahtarını bulmalısın. Buradaki günlük görevleri tamamlayarak Yeni Şafak anahtarını elde edebilirsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Biraz.
Bratu Art, Hornstorp Series ve Guru Mobile Game kanallarına teşekkürlerimi sunuyorum. Açıklama kısmında linkleri var. Gidip ulaşın mutlaka o kanallara. Çok güzel animasyon yapıyorlar. Ve ilk videomuzda başlayalım bakalım. Arkadaşlar liseye gidiyorlar. Karakterler liseli. Emz'le Rosa burada kikiri kikiri telefonlarına bakıp şey yapıyorlar. Zaten Emz'in telefonu var. Ve bir silüet. Acaba kimin? Ve karizmatik yeni öğrenci Leon okula dalışını yaptı. Okulun içinde gizemli bir kişi. Aa, bunlar niye sinsileşti anlayamadım. Dolabını buldu ve bul geldi. El Primo da arkasında. Vay çakallar. Haraca mı geldiniz lan? Vay bak bunlar okulun şeyleri böyle, anladın mı? Serseri tarzı. Bir tane geçiriyorlar. Lan yanlış yerlere görüyorum şu anda. Görmeyeyim oraları. Tamam. Abi bir merhaba deseydiniz, önce bir tanışsaydınız. Her yeni gelen öğrenciye bunu mu yapıyorsunuz siz ya? Leon da garibim ağlıyor ya. Oha, kim o? O kim lan? Nita değil mi o? O Nita. Vallahi eteğinden anladım. Bu Leon'la Nita'nın arasındaki bu sevgi bağını hiç anlayamadım. Nita geliyor. Yardımcı oluyor ve vay, tam o esnada Rosa geldi. Nita, Rosa, Emz bul. Hadi kurtul kurtulabilirsen. Leon hadi aslanım benim. Yeni öğrencisin ama göster onlara kim olduğunu, anladın mı? Per Oo. Gerçekten pert oldu. Hepsi pert oldu. Bu sefer Leon Nita'yı kurtardı. Ama El Primo bunu da Nita mı halledecek? Vay, tek attı. Ayısını attı. Ayısıyla dolabın içinde Lan sakin olun, sakin olun. Bir aşk, bir, bir şeyler. Sürekli bir bir şeyler ya. Nita ile Leon'u anlamak çok zor arkadaşlar. Anlayamıyorum. Burada Brawl Stars Animal Funny Moment'lar arkadaşlar. Burada Honstrap Series çekmiş bunu. İnanılmaz. Biz sürekli yaptığımız zaten bir şey bu. Karakterler YouTuber oluyor ve kendilerini oynatıyorlar. Burada Nita kendini oynuyor. Robot geliyor. Bakalım. Ve karşısında Leon var. O da bir YouTuber. Leon ve Nita like istiyor bu arada. Ben de like atmadıysan like'ını atmanı isterim kardeşim bu arada. Ne oluyor burada şimdi? Bir tane daha Leon var. Evet, o yediye yediye sekize iki. İki tane Leon ve iki tane Nita ve ikisini de Nita pert mi edecek şimdi? Ha, buradan gerçekten Nita'nın kazanması çok fazla imkansızdı ya. Leonlar birbirlerine daldılar. Leon sinirlenme şimdi, agresifleşiyorsun. Bak ayıyı Nita her seferinde çağırır, pert eder seni ha. Evet, Colt. Colt vurmaya başlıyor abi. Tamam, robotu aldı, okey. E, o yükleri falan alacak mısın? Ha, arkadaşın doğmasını bekliyor galiba. Aynen. İnşallah arkadaşın doğmasını bekliyordur. Niye almadı lan o yükleri? Şimdi doğdu arkadaşı. Bir şey söyleyeceğim. Colt niye saldı o yükleri Shelly'e, ben hiçbir şey anlamadım. Tek atsana şu yanındaki şey Colt'a. Böyle bir şey yok ya. Tamam. Ya ben bu kadar aptal bir Colt görmedim ya. Kardeşim ya, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Umrunda mı sanıyorsun Shelly'nin ya? Evet, Penny. Taretiyle beraber kuşatmada vurmaya başladı. Bir de orada hızlandırıcıyla tareti aynı yere koymuşlar galiba. Ben böyle bir şey... Dur. O hızlandırıcı da şeylerin değil mi? Penny'lerin takımını. Replay mi? Dur. Bir. Ne olduğunu biri anladı mı? Nasıl o kule birdenbire yok oldu? Ha, oğlum ne oluyor lan bu animasyonda? Hiçbir şey anlamadım bu animasyondan. Güzelmiş ama. Evet. Bir sonrakine geçiyoruz burada.
Güzeldi.
Colt, El Primo, YouTuber olarak geçiyor. Aynen. Şimdi dört tane takım. Kim kimi nasıl keseceği hiç belli değil. Colt, he, o dur lan sakin. Bir saniye, ben böyle bir Colt görmedim. Bir dakika.
Ya gerçek değil, olamaz abi. O kadar Hanzo karakteri o kadar. Oha ya, nasıl aldı lan onları? Ee, kim o? Kim yanaşıyor çalılarla? Bul yanaşıyor tabii. Çalı ve çalı görürseniz bul. Bence de. <laughs> Colt bence ateş edilmeyi hak etmedi yani. Ulan sinsi ya. Ulan sinsi ya. Ulan gerçekten bu Crow çok sinsi oluyor arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Emz saç kuaförü açtı.
Bunu izlemiştim bir yerde.
Kuaför dükkanı. Bakalım neler yapacağız. Tara'yla beraber güzel bir şekilde Piper'ın saçlarını taradı ama Piper'ın o güzelim saçlarına sakın bak sakın diyeyim.
Arkadaşlar yayına geliyorsunuz çünkü bu küçük çocuk istedi. Aynen.
Sakın bak sakın diyeyim sana, kötü bir şeyler yapma Emz. Dili de dışarıda. Vallahi bayağı zevkli tıraş ediyor ve kendi saç stilini Piper'a yaptı. Ve bence Piper'ın bu saç stili çok güzel oldu. Piper her şey yakışır abi. Yerim onu ben. Ve diğer karakterler gördü bunu. Sen Piper'ın yeni saç modelini abi ne kadar havalı dolaşıyor Piper'da ya. Mortis'in dili dışarıda kaldı. Çok etkilendi. Ee, o niye kendi kendine düştü? Bayıldı herhalde. Ve Emz berberine doğru gidiyorlar. Okey. Emz'in dükkanı tabii ki burada içeriye hayvan gibi girdi yine El Primo. Tam bir öküz. O da bir dana yani. Ne oluyor lan? Bu kim? Ha, yeni saç modelleri mi beğeniyorsun? Ha, Mortis saç modellerine bakıyor. Okey. M stil istiyor ama sen M stil nasıl yapacaksın? Senin saçın yok ki, yapamam diyor M. <laughs> Ee, o ne lan? Kasa. Oha, içinde bir sürü elmas var abi. Para peşin, kırmızı meşin. Ee, mecbur yapacağım diyor ama o saçlar kendi saçlarını mı kesiyorsun? Şaka yapıyorsun. Lan kel oldu lan. Lan değer miydi? Bence değerdi. Tamam, saç ne de olsa kökü sende. Doğru. Kökü sendeyse değer abi. Ee, kendi o yapay saçlarınla beraber El Primo'ya saç mı tutturuyorsun sen şimdi? Allah'ım El Primo'nun haline bak ya. Koskoca El Primo'nun düştüğü hale bakar mısın? Ve hoşuna da gidiyor ya. Lan El Primo oğlum. Lan Mortis de oradan çıktı M Steel ile beraber. Son anda gözlerim kanadı abi. Ee, Oha! Bütün robotundan Dynamite'ına, kaktüsünden tenekesine bütün karakterler abi sırada bekliyorlar. Ee, hangi saçla yapacak o karakterlerin saçlarını şimdi? Vallahi aldı başına belayı ya. Dördüncü animasyonumuz Brato'dan abi tekrardan. Bakalım Brato ne yapıyor? Burada Crow, Tick ve takımlar. Brock'la savaşırken şu anda bir tane mermi yedi. Oha, Pam'den mermi yiyor. Oha, Piper vurmaya çalışıyor. Ne oluyor lan? Ee, abi bir duvarın arkasında herkes ona deniyor şu anda. Dörtlü takım kurmuşlar. yedi yüz sekiz yüz kupalar abi buralar. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Dörtlü takım oralarda kuruluyor. Ee, arkadaşlarından vay, Tick'i çağırmak istiyor. Duvar arkasından Tick var ya, dağıtır ha. İyi şeydi. Tick geldi. Vay. Lan daha aram... Ya kardeşim daha telefonuna cevap vermeden geldi işte. İyi dost. Ne oluyor lan? Ne oldu? Ha, robota çaktığın için ha, kolun zedelendi. Okey, sıkıntı yok. Tick kardeşim göster gücünü lan. Spam'a başla hadi. Spam'a başla hadi. Lan oğlum çok çok fazla şey gösteriyor ya. Tick. Tick korkunç gözüküyordu şu anda. Alacak onların hepsini. Ee ne oldu? Lan gülmeyin lan, Tick aslında o değil. Ha, Tick aslında bu. Ya ne oldu şimdi kardeşim? Ne oldu şimdi? Aslansın Tick ya. Vay, El Primo geldi. Tick. Aha. Onu da sen şey yap. Onu da sen kurtar. Crow. Bak sana yardım etti de. Ooo, Mecha Mecha Crow skinini aldı ve harekete geçiyor abi. Vay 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 kardeşim benim. Harekete geç. Hadi bakayım. İşte bu ya. İşte bu ya. Tek attı ya. Arkadaşını da kurtarmış oldu böylece. Neyse arkadaşlar, güzel animasyonlardı. Ben çok beğendim gerçekten.
Hepinize merhaba, YouTube Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün TikTok'ta görüp satın aldığımız serinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde ise TikTok'ta gördüğümüz oyuncakları satın aldık ve bu videoda inceleyeceğiz.
Evet. Evet. Hepsini inceleyeceğiz ve oynayacağız.
Ay, hepsini oynayacağız. Oo, hoş Geldiniz başkan, gel. Gel gel başkan.
Gelin.
Siz mi oyuncaklarla oynayacaksınız?
Gel.
Evet.
Tamam gel, dur daha boyunuz yetmiyor.
Otur otur otur.
Gel koltuğun üstüne çık, tamam siz oyuncaklar oynayacaksınız.
Tamam.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Tamam.
Peki bu yakışıklılar nasıl oldu?
Tamam gel sen de buraya gel. Junior Musa ile Junior Muhammed ile birlikte bugün oyuncakları inceleyeceğiz.
Evet.
Eyüp bana videoda dedi ki, dedi Muhammed abi dedi, koskoca adamlarsınız. Oyuncaklarla oynamaya utanmıyor musunuz dedi.
Evet.
Ben dedim ki tamam lan siz de bu videoya gelin dedim. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Aynen.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yap?
Oyuncakları oynuyoruz.
Oyuncaklarla oynayacağız.
Evet.
Evet.
Oyuncaklarla oynayacağız değil mi? Şimdi o zaman bizim girişi yapın hadi.
Evet.
Sen Muhammed'le sen Musa hadi. Hadi giriş yap.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben, ben Muhammed. Ben de Musa.
Hadi gel.
Vay!
Vay vay.
Aa,
Hoş geldiniz.
Bu halde like isteyin video geçecek. Hadi like isteyin, like isteyin.
Evet.
Like.
like, like atın lütfen.
Evet.
Ha, sen de iste.
Like atın lütfen.
Ha, like. <laughs> Bu video like atmayın.
Ben olsam kırmazdım.
Ben olsam ben de kırmazdım. O halde oyuncakları, oyuncaklar oynamaya geçelim ha.
Hazır mısınız? İlk oyuncak gelsin mi?
Hazır. İlk oyuncak gelsin.
Evet.
Gelsin.
Gelsin.
Evet.
Evet. Şimdi bakalım, bakalım ilk oyuncak neymiş?
Evet.
Hemen inceleyelim.
Evet.
Gelin. Oyun iki kişiyle oynanıyor. Siyah ve beyaz taşlardan birisini seçiyorsunuz.
Bak.
Yani bu elimdeki taşlardan birisini seçiyorsunuz, tamam mı? Her oyuncunun kendi tarafında olan lastikten faydalanarak oyunun orta kısmındaki delikten kendinize ait olan taşları en kısa sürede karşı oyuncunun alanını yıkmaya çalışıyorsunuz.
Ah! Şu an çok sinirlendim. Ay sinirlendim diyor.
Bu oyunda hızlı olan kazanıyor, tamam mı?
Bizim bir tane Meryem Nur diye bir
Hadi oyuna geçelim
Gel
arkadaşımız vardı okulda.
hadi.
O da getirmişti bu oyunun aynısını.
Ben takım arkadaşım konuşma. Gel buraya gel.
Aa.
Gel.
Ben bundan konuşma yapsın.
İnanıyor musun? Çak elini koy. Biz neyiz?
İki bir.
İkimiziz. Bizim ismimiz ne?
Musa ve Ercan.
Tamam.
Bak şimdi bu maçta ne yapıyoruz biliyor musun? Bu maçta onların karşı rakibine o topların hepsini geçiriyoruz. Kazanıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hadi.
Hazır ol asker! Hazır ol!
Bitki gazı geliyor.
Hadi.
Hadi savaşa!
Hadi.
Bu arada Samet Eyüp bizim kuzenlerimiz oluyor.
Bir, bir, bir,
Yani amcamızın çocukları. Yani bu videoyu alarak doğru mu yaptınız bilmiyorum ama.
Evet. Biraz sancılı geçiyor.
evet, yedi, altı, dört, altı, altı, sekiz, altı,
Sen abisin, sen de kardeş. Bana oğlum beni dinlemiyorlar ki. Bana
Eyüp.
sekiz, altı, dört, altı, dört, altı, dört.
Eyüp, Eyüp, Eyüp. Oyunu anladınız mı? Şuradaki bak altta bir tane delik var. Oradan karşı tarafa taşları geçirmeye çalışıyorsun.
Harbiden aynısı. Ben bu oyunu biliyorum ki.
Çabuk.
Ya yavaş.
Tamam tamam.
Onun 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 hayır.
O geçirdik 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 geçirdik.
Onun.
Ya, hop hadi bir
He.
Eyüp hadi.
daha bir daha.
İşte bu.
He.
Oba geçirdik bunu da.
Eyüp hadi. Eyüp hadi.
Oo bir tane daha geçirdik hadi.
Eyüp hadi.
Oo bir tane daha geçirdik. Son taşımız hadi. Son taşımız hadi. Aa! Çak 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 çak. Yendik. Yendik yendik gel.
Tamam dur dur sakin ol sakin ol sakin ol.
Tamam sakin ol. Gel aslanım benim be.
Tamam, gel gel bir sarılalım gel.
Ee, biz yendik. Siz niye seviniyorsunuz? Biz yendik.
Abi kulağımı sağır etti.
Eee kaybettiniz, kaybettiniz.
Ya hadi hadi bırak ya.
Dalga geç, dalga geç. Siz kaybettiniz, siz kaybettiniz. Evet.
Tamam gel.
Şimdi bu oyuncağı oynadınız tamam mı? Sa şey Samet Şenizok'ta uzanıyor.
İşte, işte plajda mısınız abi?
Plajda. <laughs> Bu oyuncağı oynadınız. Bu oyuncağa on üzerinden kaç veriyorsunuz?
On üzerinde yedi veriyorum.
Evet, veriyor. Sen
Aa çok verdin.
Ben de sekizden sekize veriyorum.
seksen sekiz helal olsun.
sekizden sekiz veriyor. Tamam, o zaman bu oyuncağı kaldırıyoruz, diğer oyuncak gelsin. Kaldır bunu.
Lütfen like atın.
Onu siz isteyin.
Lütfen like Like atın.
Like, like böyle.
Like atın.
Like atın, lütfen like atın. Bir de, bir de,
Oğlum sen o parmağı nasıl yapıyorsun öyle?
bir de kanala abone olun.
Kanala abone olun.
Abone olun, aşağıdan abone olun.
Ben bunları alt yazı koyacağım.
Aşağıda abone olun. Abone, abone olun aşağıda.
İkinci oyuncak gelsin. Evet, geldi.
He.
Bakalım ikinci oyuncağımız neymiş? Merak ediyor musunuz?
Evet.
Hazır mısın? Ve merak ediyorum.
Evet.
Ono bunlar ne lan? Bunlar ne lan harbi?
Bu yeni nesil stres oyuncağı.
Evet.
Bunları, bunları neye benzetiyoruz? Bu neye benziyor?
Bu şey işte bu muslukların altında takılan borular var ya.
<laughs> Evet.
Ay bolu bolu.
Bu evet işte.
Boruya benziyor değil mi? İşte bak bunları stres oyuncağı diye kandırıp veriyorlar.
Evet. Evet.
<laughs> Baksana. Şimdi bunları ne yapıyoruz biliyor musun? Bir tane sana, bir tane sana.
Ben mavi seçiyorum.
Ben de sarı seçtim. Bu, bu görmüş olduğunuz stres oyuncağını bu şekilde böyle açıyorsunuz.
Evet.
Bu ses sayesinde rahatlıyor musun?
Bu arada rahatlıyorum.
Rahatlıyor musun?
Rahatlıyor musun Eyüp'cüğüm?
Hadi aç.
Evet.
Hepten aç.
Sanki iyi diyor.
Öyle.
Maşallah güçlüsün lan sen.
Allah sen de güçlü.
Evet.
Şimdi kapatın. Şimdi kapat.
Peki bu boruları açtığımızda ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Eyüpcan.
Sabah.
Hayır hayır savaş yok.
<laughs> Savaş yok.
Savaş yok.
Ben sana bir şey diyeceğim. Diğer oyuncağa başlayalım diyorum.
Bu nasıl sıkıldın mı? Sen de yap.
Sen ne yap?
Oy.
Tamam, sen de yap. Sen de yap.
Oo.
Heh, o rahat. Sen de yap.
Eyüpcan biraz zorlanıyorsun sen.
<laughs> Tamam güzel.
Tamam güzel.
Bay bay.